Tarihin tozlu sayfalarında insanlığın manevi rehberlerinin ayak izlerini takip etmeye hazır mısınız? İslami kaynaklara göre Hz. Adem yeryüzüne Serendip Adası'na, bugünkü Sri Lanka indirilmiş, bazı rivayetlerde ise Etiyopya tarafına indirildiği aktarılır. Hz. Şit ise Babil civarında yaşadı ve insanlara indirilen ilk sahifelerin sahibi oldu. Hz. İdris Babil'de doğdu, Mısır'da yaşadı. Hz. Nuh, Irak, Küfe civarında tebliğ yaptı. Tufandan sonra gemisi Cudi Dağı'na oturdu. Hz. Hud, Yemen, Ahkaf bölgesinde, Hz. Salih ise Hicaz'da yaşadı. Hz. İbrahim, rivayetlere göre Urfa'da doğdu. Babil, Şam, Filistin ve Mısır arasında ömür sürdü. Oğlu Hazreti İsmail Mekke'de yaşadı ve Kabe'nin inşasında görev aldı. Hazreti İshak Filistin'de yaşadı. Hazreti Lut, Hazreti İbrahim'in yeğeniydi ve Ürdün, Lut Gölü çevresindeki halka gönderildi. Hazreti Yakup önce Filistin sonra Mısır'a geçti. Hazreti Yusuf Filistin'de doğdu, Mısır'da devlet yönetti. Hazreti Eyüp rivayetlere göre Şam, Havran bölgesinde yaşadı. Hazreti Zülkifl ise çoğu rivayete göre Şam veya Musul civarında yaşadığı nakledilir. Hazreti Musa ve Hazreti Harun Mısır ve Sina çölü bölgesinde tebliğ etti. Hazreti İlyas çoğu rivayete göre Lübnan, Baalbek bölgesinde tebliğ etti. Hazreti Elyesa rivayetlere göre Şam, Filistin bölgesinde yaşadı. Hazreti Yunus, Ninova, Musul civarında, Hazreti Davud ve Hazreti Süleyman Kudüs'te hüküm sürdü. Lokman çoğu görüşe göre peygamber değil, hikmet sahibi salih bir kuldu ve rivayetlere göre Habeşistan, Hicaz taraflarında yaşadı. Danyal'ın peygamber olup olmadığı ihtilaflıdır. Çoğu rivayete göre Babil, Irak bölgesinde yaşamış salih bir kuldu. Uzeyr, Kur'an'da anılır. Çoğu alime göre salih bir kuldu. Peygamberliği kesin değildir. Zülkarneyn ise rivayetlerde Orta Doğu, Anadolu ve Kafkasya bölgelerinde sefer yapan adil hükümdar olarak geçer. Hz. Zekeriya ve Hz. Yahya Kudüs'te, Hz. İsa Filistin'de yaşadı. Ve son peygamber Hz. Muhammed Mekke'de doğdu, Medine'de İslam devletini kurdu. Onlar farklı zamanlarda, farklı topraklarda yaşadı ama amaçları aynıydı: İnsanlığa doğru yolu göstermek. Kalbimize dokunan mesajlarını duymak isteyenler için devamı yakında, takipte kal.